Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyisiniz. Elimden tutuyorum, kusura bakma, demire çubuğa takmadım. Böyle bakacağım size. Kocaman bir fincan kahve hazırladık. Bugün e, salı günü ve ayın on biri ve Ramazan'dır. Biliyorsun Nisan'ın on biri iki bin yirmi üç sizin için niyetlendik. Bakalım E, neler çıkacak sizin için Allah'ın izniyle yorumlayacağız ve bakacağız şimdi. Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da Falcı Anne karışık fallardan bulabilir. Arkadaşlar sizin içindir. E, lütfen abone olun, takip edin, yorum yapın, beni yalnız bırakmayın. Her gün gerçekten sizin için bir emek veriyorum. Bakıyorsan siz de izleyin hiç olmazsa sizin için çünkü yorumluyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz size uyanı alın, uymayanı evrene gör. Bir de Allah'ın izniyle buradan size söyleyeyim. Bazı kafandan sanki biraz düşünceler ve ve kafanızda sanki onları sanki konuşacak gibi bir temiz bir sıkıntı yoktur yani buradan diyelim size. Ee, yani şurada uzun bir yol görünüyor. Biraz daha zamanı var. Biri çıkmış sanki bacakları omuz hizasından böyle bir görünüyor. Bir kişi bir başından da bir şey takmış. B harfi olabilir bu kişinin isminden. Bu kişiden bir size bir haber gelecek. Kısmetli bir haber görebilirsiniz. Az zamanı kalmış canım. Bu falın devamı Falcı Anne karışık fallarda arkadaşlar. Biraz sanki sıkıntılara boğulmuş gibisiniz canım. Bazı çok da geneldir yani. Bir bazılara uyur, bazılar uymuyor gibi. Aydınlanmış sanki bir kapı, iki, üç kapı var. Bu sıkıntılardan kurtuluyorsun. Önünüzden aydınlık. Bir ev çatısı var. Bir ev sanki biraz sanki karışık ve biraz sanki sıkıntılarım var. Bu sıkıntıları bir türlü atlatamamışsın ama yük olmuş size. Bu sorunlar sanki şuradan da şuradan da bir kanatlarına bir kuş sanki melek gibi kanatları açmış gibi sanki kelebeğe de benziyor doğrusu. Sanki vücutta kanatları olan ve melek gibi görünen biri var. Size desen doğrusu.
Kafan o kadar karışık ki karışık bir durumdan çıkmaya çalışıyorsun. Çıkmıyorsun. Affedersiniz, bir köpek böyle salyası akmış da kapınızın önünde. Ve size çok sözde e, köpekler sadıktır. Bu kişi bir yakınınızdır, sadık gibi görünüyor ama ağzından da kelimeler çıkıyor, affedersiniz. İki tane anahtar çıkmış, üçüncü anahtarınız da olacak. Kuşunuz tam kapının ağzından haberci kuştur, size haber getirecek. Bu kişinin isminden haber getiren kişinin isminden A harfi olan biridir. Neden böyle bir gerçekten kameram güzel göstermiyor? Nedense bilmiyoruz. Arkadaşlar bulutlu çıkıyor. Ben siliyorum da gene de. Bir arkadaşlar sanki birisinden telefon bekliyorsun. Bu telefon haberi beklendiğin kişi sanki bir yılan gibidir. Bu yılandan haber bekliyorsun. Bu haber ama gözünden yılan gibi görünmüyor. Ona aşıksın. Ama arkandan yılan gibi seni kastediyor, seni bahsediyor. Senin dedikodunu yapıyorsan farkında değilsin. Farkında olduğu zaman da çok geç kalmışsın gibi bir durum olacak arkadaşlar. Bir aslanınız var. Sanki bu aslana dayanmışsınız. Ve üç tane sanki böyle kuzular yan yana durmuş. Bu kuzular sadık üç kişiler olabilir. Bir adak vereceksiniz arkadaşlar. Bir horoz var önünden. Sanki bu horoz sürekli üstüne de geliyor. Sürekli sizi üzüyor. Sürekli laf sokuyor. Sürekli bir şeyler söylemeye çalışıyor. Arkadaşlar bak kanadını açmış bir kuş havadadır. Güzel bir haber size geliyor. Bu haber sizi aydınlatacak çok güzel müjdelerdir. Ve bir kişi yatıyor, hastadır. Allah selamet versin. Bir balığınız çıkmış kocamandır. Hanenize ha girecek ha girecek. Böyle sırtı tırtırlı kocaman bir maddi durumdur. Bu tırtırlı saçları sırtı biraz sorunlu olacak bu paralar ama alacaksın. E harfi kişilere gelecek bu maddi durum kimse artık size söyleyeyim doğrusu. Görüyorsunuz. Ee, bir de sanki ne diyeyim size? Buradan bu niye kameram değişiyor canım? Buradan sanki bir nal görünüyor. Bu nal da böyle bir şeyler yapıyor. Büyüler üzerine çalışan bir naldır. Böyle su. Yani hayvanların ayaklarına takan. Birisi için yapılmış sanki suya atmış, bir yere atmış gibi bir durum var canım. Ve geyikleriniz var. Bu geyik muradınıza kavuşmaktır. Ne harfi bir kişiden ne harfi alan, yani kadın erkek fark etmez. Böyle bir mutluluk, bir evlilik hayatı dul ve kız ve kimse erkek bayan fark etmez gibi bir müjdeli haber bu sene içinden bir evlilik onlara görünüyor.
Arkadaşlar biraz yorgun gibi görünüyorum. Kusura bakmayın. İnsanın kan şekeri düşün, düşüyor. Bir de bir masada seninle bir kişi karşı karşıda konuşmanız var. Bir telefon haberiniz var. Dört tane müjdeli haber var. Bu dört, dört tane müjdeli haber size iyi gelecek. İki tane yolunuz var. Bir de bir uçak seferi ha kalkacak ha kalkacak, sanki bayrama kadar bir yere düşünüyorsun. Belki bayram tatiline gideceksin, bayrama bir yere gideceksiniz gibi bir durum var. Kırmızıyı çok seviyorum nedense. Gerçek fincan kırmızı ben çok tercih ediyorum. Yani belki benim fikrimdir ama kırmızı insanın enerjini yükseltiyor her şeyden. Bak buradan da arkadaşlar bir tilki sanki böyle dönüp sana bakıyor. Bu tilki bir şeytanlık peşindedir. Öyle bakıyor. Kediniz var. Kediniz biri size, e, kedileri çok seviyorum. Kedilerimiz var da ama söylüyor nankörlüktür. Yani iyilik yapmışsın, çok sevmişsin de sanki sana hata yapmış gibi görüyorsunuz. Bir kişinin ağzında her an böyle bir haber bir kuşla size gönderebilir. Bu haber geldiği zaman sevinecek, mutlu olacak bir kelime, bir haberdir. Bir adınız görünüyor, bu da muradınıza kavuşmaktır. Bu muradınıza kavuşacaksın Allah'ın izniyle. Mesela bir erkek sanki yan yanasın ama bu sanki seni öpmeye çalışıyor. Ya özlemiş ya neyse. Siz de görüyorsunuz. Belki fark ediyorsun, etmiyorsunuz. İki kişi burada dans ediyor birlikte. Bir de e, karınca var. Bir karınca evinize geliyor. Bir de bir ördek var böyle ördekte. Hem maddi durumdur hem bolluk, bereket bir karıncadır. Bu karınca çok kafan karışık, dolu doludur kafan baya. Üç vakitten senle bir kişide barışma görünüyor. Bir tokalaşıyorsun, tokalaşmanız var arkadaşlar. Size fincanın dibini gösteriyorum. Nazar var, göz var, yılanınız var. İki yılandır, bir de değil. İki yılan sanki sırt sırta vermiş gibi arka arkaya sanki sana düşmanlık yapmaya çalışıyor. Ama bu yılanların kafaları görünüyor, arkası görünmüyor. Demek ki sana zarar veremez, uzaktan olabilir biri. Bir de bir uzak yolun var. İçin şişmiş bir şey söylemek istiyorsun bir kişiye. Bir türlü söylemek istiyorsun, söylemiyorsun, söyleyeceksin. Allah'ın izniyle söylemek zorundasın, bekliyorsun da. Kafan biraz karışık ve karışık bir kafadasın canım. Buradan da görüyorsun elini uzatmışsın bir kişiye yerden kaldırmak için ona yardım edeceksin ve yardımın dokunuyor.
Gözyaşınız inmiş iki yerden yolunuzda var. Yola da gideceksiniz Allah'ın izniyle. Bir kişi sanki kendini istemiyor, kimse görsün ya da uzaklaşmak istiyor. Üç kapınız da arda arda açıktır. İyi haberler olacak. Ve sanki kendini geri geri çekiyorsun bir kişiden, istemiyorsun biliyorsun. Biraz diyorsun ki bu kişi beni incitecek, beni üzecek, hayatıma girmesin. Giy de yapıyorsun, doğrudur. O hayatına girsin, hayatını kabusa çevirecek. Bir kişiyle sanki elini tutuyor, seni böyle çekiştiriyor, seni bir yere götürmek istiyor. Sanki sen gitmek istemiyorsun gibi. Aranızdan bir mesafe var bir kişiyle. Bir kişi hastadır, hastanede yatıyor. Allah selamet versin, selamettir Allah'ın izniyle. Görüyorsun gene fare var, gene fare var. Fare haram bir şeydir. Evinize ya girmiş, ya girecek, ya bir iş öyle giriyor evinize, ya bir kişi öyle kötü düşünüyor, size gelip gidiyor. Hangisi ise artık size söyleyeyim doğrusu. Bir de buradan bir domuz var. Bir kişi domuz gibidir. Seni bayağı üzmüş, bayağı seni üzmüş, üzüntülü bir durum var. Biri arkana tutmuş sanki böyle birlikte bir yere gitmek istiyorsun ama o yer kapalı şimdilikten, gidemezsin. Belki baharın son aylarından gidebilirsiniz. Arkadaşlar size söyleyeyim doğrusu desen. Bir de e, bir kişiyi sanki zorluyorsun gibi, seni istemiyor. Zorla sanki e, sahip olmak istiyorsun. Zorla bir şey olamaz. Zorla güzellik olmaz. Sevmiyorsan dünyayı başla o insana, gerçekten gene sevmeyecek. Bunu da iyi bil. Çünkü seviyorsan seviyorsun, sevmiyorsan ne yaparsan yap sevemez seni. Temiz bir kalp burada var. Bir ayınız çok aydınlık hilaliniz var. Bir de arkadaşlar sanki bir tartışma döneme geçmişsin. Ailenizden biraz sorunlar var. Biraz sanki tartışmalı bir dönem ya da iş yerinizde olabilir. Bir yerden de bir telefon gelecek, bir iş haberidir. Sevinecek bir mutlu bir haberdir. Allah'ın izniyle bir rahatlama olacak sizden, sanki çok güzel. Bir kişinin gözü sürekli senden başka kimseyi göremiyor. Seni düşünüyor arkadaşlar. Ve sanki bu kişinin isminde D ile Z harfi olan bir kişidir. Arkadaşlar size söyleyeyim. Sanki oturup tartışıyor bir erkek sizinle. Sen minyon tipli bir bayan, bir de erkek iri yarı bir yapısı var. Sanki üstüne geliyor, fazla senin üstüne geliyor, fazla canını sıkıyor, fazla fazla seni üzüyor. Her şeyi kontrol altına almak istiyor. Her şey diyor sözüm benim gibi olsun diyor, benim, ben ne desen odur.
Bir arkadaşlar kuşunuz görüyorsun tam böyle hanenizin dibinden size göstermek istiyorum. Tam burada. Hanenizin dibinde güzel haberdir aileye getirmiş, getiriyor hane içinden. Üç kişilik bir konuşma olacak aranızda. Hanenizden de bir tarafta aydınlık olacak. Çok da aydınlanmış gibi. Bir de bir düşmanının başını sanki ezmeye çalışıyorsun. Sanki böyle kafasına basıyorsun, basıyorsun. Diyorsun ki hak ettiğini vereceğim size. Bir telefon haberi engellidir. Bekliyorsun, kal çıkaracak. Siz birbirinizden küsmüşsünüz bir anlık ama barışmaya görünüyor, barışacaksınız. Çünkü birbirinizi gerçekten seviyorsun. Böyle günlük sevgi değil. Bir kuş başının üstünde var. Bu kuş talih kuşu olabilir. Sanki hayatın değişecek ve güzel bir gelecekler önündedir. Güzel bir gelecek de olacak Allah'ın izniyle. Ve arkadaşlar bir de sanki buradan bir fil var. Bu fil burnunu uzatmış. Sanki böyle bir şey almak alıyor, size vermek istiyor. Bir maddi durumdur. Engellemiş bu nedir? Ama size gelecek gene bu neyse elinize geçecek. Bu ne paradır nedir? Elinize geçiyor. Bak arkadaşlar sanki bir yerden de e, beklendiğim bir haber var. Bu haber hala gelmedi. Sıkı canın sıkılıyor. Canın çok sıkmış gibi. Birisi saçını açmış böyle arkadan sallıyor ve aynanın önünden bakıyor. Saçlarım çok uzamış, valla çok güzel. Böyle seviniyor. Bir de canım bir kişinin sırt çantası sırtında bir yere gidecek, şimdilikten değil, uzak bir yerdir. Belki yurt dışı olabilir. Belki iki ay içinde Allah'ın izniyle gidersiniz. Yani bir de iki kişi, üç kişi arka arkaya durmuş gibi böyle sanki yavaş yavaş yokuşlara, basamaklara çıkacak ve çıkıyor da Allah'ın izniyle çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Bir de size ne desen gerçekten sanki sen ruh ikizini bulmuş gibisiniz. Bir bakacağız tabağınızdan ne çıkacak. Tabağınızı da şimdi çalkalıyoruz gerçekten. Şimdi bakalım tüm sıkıntılar hepsini boşalttık, rahatlattık baksana.
Az kaldı, az kaldı. Çoğu hepsi gitti, bir nokta kaldı. O da gider biter Allah'ın izniyle. Her şey bitiyor, ölümden hariç. Her şey çaresi var, siz de görüyorsunuz. Bir gene kafa karışıklığıyız, gözyaşı dolu dolu dökmüşsünüz. Fazlası ile göz aydınlığınız var, iyi haberleriniz var. Çok karışık bir kafada siz şimdilikten de. Bir ormanlık bir yere gideceksiniz ama pikniktir nedir? Sanki kalabalık bir yer. Bir ağacınız var, çam ağacınız sanki köklü sağlam biridir. Bir de bir yerden sanki bir yere gideceksin, oradan ayrı bir kişiyle birlikte, birlikte sanki kaç günlük tatil yaparsın. Belki on gün, belki on hafta, belki on ay ama onlu çıkmış bu vakitler, size söyleyeyim. Bir sürekli başınızda bir bulutlar görünüyor. Bu bulutlar bitmiyor gibi. Yani diyorsun işim rast gitti oldu. Bir bakıyorsun bir şey daha oluyor. Yani sürekli bir sorun oluyor size. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bir kalabalık var. İki bayan karşılıklı konuşuyor. Bir bayan sanki ters ona tepki gösteriyor. Elini yan böyle e, sanki böyle e, yan böyle elini çekmiş de kendini kibirli kibirli böyle konuşuyor. Bu teki de söz, söz dinliyor. G harfi isminden olan sanki onu dinliyor, sesini etmiyor. Ya ona sevgisine düşmemek için ya nedir bila biraz böyle suskun duruyor. Ve bir kişi de oturmuş, biri ondan özür diliyor. Nedir özür dilemesi gereken bir şey var. Demek ki ondan özür diliyor. Bir o kişinin arkasından da bu bayan, oturduğum bayan, bir bebek var arkasında. Demek ki çocuğu da var. Bir yerden de sanki e, beklendiğin sanki bir sıradan bir şey var. Bu kişi U harfi isminden iki kelime ondan duyacaksın. Sevineceksin, çok mutlu olacaksın bu iki haberden, iki kelimeden. Bir de biri çok güzel abartılı bir elbise giymiş, gelinlik olabilir. Sanki böyle bekliyor ama aynanın önünden de kendine bakıyor. Ayınız çok güzel aydınlık olacak, ferahlık olacak, geniş bir sanki böyle bir dünya varmış diyeceksin. O kadar aydınlık, o kadar memnun kalırsın, o kadar rahatlarsın, o kadar rahatlıyorsunuz da Allah'ın izniyle. Arkadaşlar size söyleyeyim, bir kalabalık var ama davettir, ama kutlamadır, ama nedir? Ama böyle suskun, çalgılı malgılı değil. Herkes toplanmış suskun suskun duruyor, nedir? Böyle bekliyorlar neler, nedense.
Bir de arkadaşlar sanki ne diyeyim size, ee, biri bir telefonla sanki mesaj göndermek istiyor. Sonra mesajını silmeye başlıyor. Yazıyor, siliyor, yazıyor, siliyor. Bir kişi sanki arkanı döndürmüş size, böyle küsmüş ama bir erkektir sizden küser. Arkası dönüktür. Biraz alnı açık biri, biraz saçları dökülmüş gibi duruyor. Arkası saçları var da önünden yok gibi. Bu kişinin isminde D ile Z harfi olan bir kişidir. Kiminse bu kişi geri dönüş yapacak. Bu kızgınlık geçecek. Biraz inatçıdır, biraz öfkesi geçecek. Size dönüş yapacak. Çünkü biraz bayan suç yapmış gibi, hata ondan olduğu için ama onu affedecek. Kaç yerden diyorsun ben çıktım, bittim, her şey dört dörtlük olacak, bakıyorsun bir sorun oluyor, bu sorun da elinizde değil ve inşallah daha güzel gelecek önünüzdedir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Umarım izlersiniz. Bu kadar zahmet görüyorum. Umarım izlersiniz.